Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Şok Market'teyim. Buradaki temel gıda ürünlerinin güncel fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Piyale markasının buğday unu var. beş kilogram oluyor. Bunun fiyatı kırk yedi lira doksan beş kuruş. Piyale markasının buğday unu var. iki kilogram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi bir lira doksan kuruş. Piyale markasının tam buğday unu var. iki kilogram oluyor. Bunun fiyatı da otuz lira kırk beş kuruş. Sinangil markasının glutensiz unu var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi dört lira doksan beş kuruş. Altın Küp markasının küp şekeri var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Altın Küp markasının esmer şekeri var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Altın Küp markasının sargılı şekeri var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da otuz dokuz lira doksan beş kuruş, bilginiz olsun. Altın Küp markasının toz şekeri var. iki kilogram oluyor. Bunun fiyatı da kırk altı lira elli kuruş. Anadolu Çiftliği markasının on beşli yumurtası var. Büyük boy oluyor. Bunların fiyatları da yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Leo markasının sızma yağı var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da kırk üç lira doksan beş kuruş. Komili markasının Riviera zeytinyağı var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da seksen dokuz lira doksan kuruş. Leo markasının sızma zeytinyağı var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da elli dokuz lira elli kuruş. Leo markasının Riviera zeytinyağı var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da elli dört lira elli kuruş. Leo markasının natürel sızma zeytinyağı var. iki litre oluyor. Bunun fiyatı da yüz on sekiz lira doksan beş kuruş.
Evin markasının ayçiçek yağı var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da otuz dört lira elli kuruş. Evin markasının ayçiçek yağı var. iki litre oluyor. Bunun fiyatı da altmış dokuz T L. Evin markasının ayçiçek yağı var. beş litre oluyor. Bunların fiyatları da yüz elli beş T L, bilginiz olsun. Evin markasının mısır yağı var. beş litre oluyor. Bunun fiyatı da yüz yetmiş dokuz T L. Safiye markasının ayçiçek yağı var. dört litre oluyor. Bunun fiyatı da yüz elli dokuz lira doksan beş kuruştan yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Anadolu Mutfağı markasının yerli pilavlık pirinci var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da on beş lira elli kuruş. Anadolu Mutfağı markasının kırık pirinci var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da on üç lira doksan beş kuruş. Anadolu Mutfağı markasının Yasemin kokulu pirinci var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi dört lira doksan kuruş. Anadolu Mutfağı markasının nohutu var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi iki lira elli kuruş. Anadolu Mutfağı markasının Osmancık pirinci var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da on dokuz lira yirmi beş kuruş. Anadolu Mutfağı markasının baldo pirinci var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi lira elli kuruş. Anadolu Mutfağı markasının iri kuru fasulyesi var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan beş kuruş. Anadolu Mutfağı markasının kuru fasulyesi var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi bir lira yirmi beş kuruş. Anadolu Mutfağı markasının barbunyası var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da otuz dört lira doksan beş kuruş. Anadolu Mutfağı markasının yeşil mercimeği var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi beş lira elli kuruş. Anadolu Mutfağı markasının Osmancık pirinci var. iki buçuk kilogram oluyor. Bunun fiyatı da kırk altı lira doksan beş kuruş. Anadolu Mutfağı markasının baldo pirinci var. iki buçuk kilogram oluyor. Bunun fiyatı da kırk beş lira elli kuruş.
Anadolu Mutfağı markasının köftelik bulguru var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da on iki lira yirmi beş kuruş. Anadolu Mutfağı markasının esmer köftelik bulguru var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da on iki lira yirmi beş kuruş. Anadolu Mutfağı markasının esmer pilavlık bulguru var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da on iki lira yirmi beş kuruş. Anadolu Mutfağı markasının pilavlık bulguru var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da on iki lira yirmi beş kuruş. Anadolu Mutfağı markasının kırmızı mercimeği var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi iki lira elli kuruş. Piyale markasının tel şehriyesi var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da beş lira yetmiş beş kuruş. Piyale markasının arpa şehriyesi var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da beş lira yetmiş beş kuruş. Piyale markasının boncuk makarnası var. beş yüz gram oluyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde yüksük çeşidi var. Burada da burgu çeşidi var. İnce uzun çeşidi var. Kelebek çeşidi var. Ve son olarak da spagetti çeşidi var. Bunlar beş yüz gram oluyor. Bunların fiyatları da beş lira yetmiş beş kuruş. Filiz markasının burgu makarnası var. beş yüz gram oluyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde ince uzun çeşidi var. Fiyonk çeşidi var. Ve son olarak da spagetti çeşidi var. Bunlar beş yüz gram oluyor. Bunların fiyatları da sekiz lira elli kuruş, bilginiz olsun. Çaykur markasının Rize turist çayı var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da otuz sekiz lira kırk beş kuruş. Çaykur markasının tiryaki çayı var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da otuz yedi lira kırk beş kuruş. Çaykur markasının klasik altınbaş siyah çayı var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk dört lira doksan beş kuruş. Deren markasının bergamot aromalı siyah çayı var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi üç lira elli kuruş. Çaykur markasının tomurcuk çayı var. yüz yirmi beş gram oluyor. Bunun fiyatı da on yedi lira doksan beş kuruş.
Deren markasının bergamot aromalı tomurcuk çayı var. yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da sekiz lira elli kuruş. Lipton markasının demlik poşet çayı var. Bunlar yüzlü oluyor. üç yüz yirmi gram. Bunların fiyatları da yetmiş sekiz lira elli kuruş. Deren markasının demlik poşet çayı var. Bunlar kırk sekizli oluyor. Bunların fiyatları da on dokuz lira elli kuruş. Lipton markasının Doğu Karadeniz çayı var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da elli dört lira elli kuruş. Lipton markasının çayı var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da altmış altı lira doksan beş kuruş. Lipton markasının poşet çayı var. Yüzlü oluyor. üç yüz yirmi gram. Bunların fiyatları da yetmiş sekiz lira elli kuruş. Deren markasının demlik poşet çayı var. Yüzlü oluyor. üç yüz yirmi gram. Bunların fiyatları da otuz yedi lira elli kuruş. Çaykur markasının Rize Turist çayı var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da altmış dokuz lira elli kuruş. Çaykur markasının tiryaki çayı var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da altmış sekiz lira elli kuruş. Çaykur markasının Filiz siyah çayı var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da yetmiş yedi lira kırk beş kuruş. Deren markasının çayı var. dört yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da altmış dört lira doksan beş kuruş. Deren markasının Filiz siyah çayı var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi iki lira elli kuruş. Deren markasının harman siyah çayı var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da kırk bir lira elli kuruş. Deren markasının Rize turist çayı var. bir kilogram oluyor. Bunun fiyatı da kırk iki lira elli kuruş. Pınar markasının çocuk devam sütü var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da on dört lira doksan beş kuruş. Mis markasının çocuk devam sütü var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da sekiz lira doksan kuruş. Mis markasının sütü var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da yedi lira yirmi beş kuruş. Pınar markasının sütü var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da on yedi lira elli kuruş. Pınar markasının sütü var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da on iki lira doksan beş kuruş. İçim markasının organik sütü var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da yirmi bir lira doksan kuruş. İçim markasının doğal sütü var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da on yedi lira elli kuruş. Mis markasının laktozsuz sütü var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da on iki lira yetmiş beş kuruş.
Mis markasının yağlı sütü var. iki yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da üç lira yirmi beş kuruş. Pınar markasının yağlı sütü var. iki yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da beş lira elli kuruş. Eçim markasının organik sütü var. iki yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da beş lira yirmi beş kuruştan dört lira doksan kuruşa düşmüş. Pınar markasının kakaolu sütü var. yüz seksen milim oluyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde çilekli çeşidi var ve son olarak da muzlu çeşidi var. Bunlar yüz seksen milim oluyor. Bunların fiyatları da beş lira yirmi beş kuruş. Mis markasının kakaolu sütü var. iki yüz milim oluyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde çilekli çeşidi var. Son olarak da muzlu çeşidi var. Bunlar iki yüz milim oluyor. Bunların fiyatları da üç lira yirmi beş kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü şok temel gıda ürünlerinin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.